Selam arkadaşlar, hoş geldiniz bugün size Eston arkadaşlar, arkadaşlar Red Ball üç oynuyoruz gençler bugün. Başlayalım bakalım oyunumuza. Bir tane kırmızı topumuz var, bir tane siyah top. Like ve abone atarak başlayabilirsiniz siz de. Canlarımız yedi burada. Bayağı bir bölümümüz var herhalde ya. kırk beş şu an. Bilmiyorum ya, bir şeyler sayamadım henüz arkadaşlar. Neyse hadi uzatmadan videomuza geçelim. Birinci bölüm. Yıldızları toplamaya çok önem göstermeliyiz. Atla baba. Tam yıldız aldık. Geçtik. Q bölüm arkadaşlar. One two derler ya. Kale. Bizans kalesi. <clears throat> Baba geçtik. Burada bir kol var. Ha, şu üstü açtık arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Hadi baba. Ha, şuradan atla atladık. Tam da o geldi. Hop, bunu da atlayalım. Gençler bunu da atladık. Ve geçtik. Arkadaşlar lütfen videoları izleyin, like atın, abone olun. Bayağı iyi gelişiyoruz. Genze shortlarıyla gerçi gelişiyoruz, böyle videolarla gelişmiyoruz ama olsun, bir gün ben yine atıyorum, bir gün bunlarla da gelişeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, çıktık yukarı. Geçtim. Ya yok, geçemem şimdi. Geç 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 geç. Koştuk arkadaşlar. Oo, şans yaver gitti. Burada suda ölmüyorduk değil mi? Ölmüyorduk. Aynen. Evet. Tamam. Hadi oğlum gitsene. Evet arkadaşlar, geçtik burayı da. dört mü beş mi bir şey. Evet arkadaşlar, geçtik karşıya. Buradan da geçelim. Oklar var. Tamam.
Şu kutuyla herhalde yapacağız. Bir bakalım ne yapacağız diye düşünüyorum. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Kanka geç be ya. Evet aldık arkadaşlar. Öldük. Bir kere bir kere ölünür. Buraya mı geldik? Abi iki kere öldüm. Tamam. Arkadaşlar oyun kasmaya başladı şey. Atlama tuşu basamıyorum ya. Heh. Bastım. Biraz şey atladım. Hayır. Biraz erken atladım. Arkadaşlar biraz erken atladık. Bekleyecektik onu sonra atlayacaktık. Neyse bekleriz. Bekleriz abi ya. Karşıya. Tamam orada başa gelmiş. Şimdi onu da tekrar götürmekle uğraşacaktık. Bunu alta at atacağız diye düşünüyorum. İnşallah şey olmamıştır. Olmamış. Biz. Evet tam da otomatik güzel atmışız arkadaşlar. Aldık ve geçtik. O yeni bir bölüm. Pirana. Boğuluyoruz şu an. Pirana'yı bekleyelim arkadaşlar. Geçsin buradan biz çıkarız. Geç abi. Geçti. Acaba pirana bize ne yapıyor arkadaşlar? Hiç denemeyeceğim. Denesem mi? Bastırıp atlayacakmışız. Bu niye alta iniyor? Neyse. Geçtim. Öleceğiz. Geçtim arkadaşlar. Buradan geçemedik. Heh, buradan da geçtik. <clears throat> Şükür. Gençler ne oldu? Yenildim mi? Benim de haberim yok. Bir şeyler oldu. Tekrar mı başlattım? Anlamadım. Yıldızları alamamıştık arkadaşlar. Ben biraz alıştım bölüme ya. Düştük yine.
Bekle şunu. Çık baba, düşme. Arkadaşlar burada ne oldu anlamadım ben. Nasıl alacağız şimdi bunları? Arkadaşlar burada gizli bir geçit mi var? Aa, sanki buradan çıkılıyor. Bakın sanki. Arkadaşlar çıkılıyor bakın. Bir şeyler oluyor burada. Da tam çıkamadım ben. Bunun arkasından başlasam onu açacağım, bu sefer aşağı düşeceğiz. Vallahi ben hiç bunu anlamadım. <clears throat> Tam sona kadar çıkıyoruz, tekrar düşüyoruz. Gençler karşı tarafa geldim. Bakın burada gizli bir geçit buldum. Gelip buradan alacakmışız. <laughs> Yani oradan denedik de anlamadım da öteki yıldız nerede? Üçüncü. Üçüncü yıldız kayıp canlar. Üçüncü yıldız kayıp. Neyse, yapacak bir şey yok. Düğmeli bölüm. Oo, bölüm bayağı zevkliymiş. Tüh, geçemedik. Diken geçsin. Koş. Koştum, tamam. Buraya geçtik arkadaşlar. Şimdi bunu yuvarlayıp üstünden mi geçeceğiz? He, üstünden geçeceğiz. Aynen, bunun üstünde duracağız. Yıldızı da ala ala gideceğiz. Aldım yıldızı. Checkpoint'imizi alalım. Biraz fazla gittik. Şu yıldızı almak için bunu ittireceğiz. Aldım. Şimdi düğmeye basması için de bunu düğmeye basınca ne olacak? Aa, bunlar açılacak. Güzel. Tamam. Bu bölümde geçtik arkadaşlar. Bir bölüm daha geçsek mi, kapatsak mı bilmiyorum. Bakacağız. Hadi geldik bir bölüme daha. Sanki bu e, üçüncü bölüm değişmiş arkadaşlar. Bu oynadığım bunun ikinci bölümüydü. Şimdi on bölüm mü ne? Valla değişmiş bu gerçekten. Bu üçü de değiştirmişler. Bir de bu kadar bölüm yoktu diye biliyorum. Neyse yani bu ikinci bölümdü diye hatırlıyorum ben ama neyse arkadaşlar. <laughs> Biz oyunumuzu oynayalım. Değişik bölümler. Daha iyi bizim için. Ok değildir umarım. Bura ok olmasın arkadaşlar. Bu arada Ahmet Sönmez'in Ne kadar çabalasam da değil insan olmuyor şarkısı yayınlandı arkadaşlar. Sakın kaçırmayın onu da, çok güzel bir şarkı. Klipli şarkı. Neyse, yıldız aldık. Yıldız gitmiyor, bu olay güzel. O şarkımızı da izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir şarkı oldu arkadaşlar. Klipli ilk şarkımız bizim. Tüh. Arkadaşlar bir şansım kaldı. Olmazsa öteki bölüme kalacak. Hadi bismillah. Olmadı. Gençler olmadı, bu bölümü böyle sonlandırdık. Like at, abone ol. Devamı gelsin arkadaşlar. Şu can doldurma şey oluyor mu bir bakalım. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.